Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir testnet'ten bahsediyor olacağım. Hadi gelin detayına geçelim. Öncelikle bu testnet'e katılmak için Keplr cüzdanına ihtiyacınız olacak. Daha henüz e, bir Keplr cüzdanına sahip değilseniz açıklamada ben bu e, sitenin linkini de bırakıyor olacağım. Direkt Chrome eklentisi olarak ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonrasında aynı bir MetaMask oluşturur gibi basit bir şekilde e, cüzdanınızı oluşturuyorsunuz. Cüzdanınızı oluşturduktan sonrasında açıklamada keza aynı şekilde bu sitenin de linkini veriyor olacağım. Bütün linkler açıklamada olacak. E, buraya gelip Connect Keplr'e tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonrasında sizi direkt cüzdanınıza yönlendiriyor olacak ve e, onayladıktan sonrasında zaten direkt olarak anında cüzdanınız bağlanmış olacak. Ondan sonrasında bu projenin e, Discord sunucusuna katılmamız gerekiyor. Onun için de şurada e, bir Discord ibaresi var. Göreceksiniz ki buraya tıkladığınızda direkt Discord'una katılabiliyor olacaksınız. Discord'una katıldıktan sonrasında sizi böyle bir ekran karşılayacaktır. Burada tamamlandığı tıklayıp kuralları okudum dedikten sonrasında gönder dedikten sonrasında o kısmı da geçtikten sonrasında burada bir robot doğrulaması yapmanız gerekiyor. Sol Capcate dedikten sonrasında e, burada e, ne yazdığını e, soracak size. Bunu basit bir şekilde cevapladıktan sonrasında zaten direkt olarak robot doğrulamasını yapmış olacaksınız ve sunucuya erişiminiz açılmış olacak. Burada bizi ilgilendiren kısmı faucet kısmı. Faucet kısmına geldiğimizde buraya cüzdan adresimizi yapıştırmamız gerekiyor ki testnet tokenlarını alabilelim. Peki cüzdan adresimizi nereden bulacağız? Onun için de testnet sitemize geri geldiğimizde burada e, Keplr Wallet'imizi bağlamıştık. Gördüğünüz gibi burada bizim cüzdan adresimiz yazıyor. Bunu kopyaladıktan sonrasında Discord'a geliyoruz ve e, faucet kısmındaki kanala yapıştırıyoruz ve gönderdikten sonrasında bizim tokenlarımızı bize e, aktarıyor. Gördüğünüz gibi tokenlar hesabımıza aktarıldı dedi ve e, bundan sonrasında testnet sitemize geri dönüyoruz. Peki şimdi ne yapacağız? Ondan sonrasında yapmamız gereken birkaç tane işlem var. Hemen onlara geçelim. Bunun için e, siteye geldiğimizde burada lending kısmı var. Buraya aşağı iniyoruz. Burada Jol token'dan e, misal bir işlem yapacağız. Burada e, herhangi bir miktar seçebilirsiniz. Ben mesela örnek vermek için yüzde yirmi beş seçeyim. Deposit'teyiz. Supply dedik ve bizi Keplr Wallet'ten onay almaya yönlendirdi. Approve dedik. Ondan sonrasında zaten direkt onaylayacak. Gördüğünüz gibi onayladı. Ondan sonrasında bir de misal bunu aynı şekilde U S D T üzerinden yapalım. Bunu da varsayalım ki yüzde elliden yapalım. Supply diyelim. Yine bize Keplr Wallet'ten bir onay isteyecek. Approve dedim. Buradan ondan sonrasında Access to Borrow kısmına geliyoruz. Misal e, burada borç alıyoruz aslında. Misal U S D T'den borç alalım. E, maksimum limitten aldık diyelim.
Tıkladık. Keza aynı şekilde e, Keplr'den bir onay istiyor. Onayı verdikten sonrasında e, direkt zaten onaylayacak. Onayladı. Onayladıktan sonra bu aldığımız borcu bir de geri ödeyeceğiz. E, repay e, tıkladıktan sonrasında şuraya gördüğünüz gibi tıkladıktan sonrasında repay kısmına geliyoruz. Maksimum diyoruz ve e, geri ödüyoruz borcu. Bunu da tamamladıktan sonrasında e, şimdi yapacağımız diğer işlemlere geçelim. Bunun için de şurada swap kısmına geliyoruz. Swap kısmına geldikten sonrasında burada istediğiniz tokenlar arasında bir e, değişim yapabiliyorsunuz. Misal örnek olması açısından ben buradan e, U S D C üzerinden yapayım. U S D C'den e, misal yüz tanesini Jol token'a çevirelim. Submit dedim ve burada da Keplr Wallet'ten onayladıktan sonrasında işlemimiz tamamlandı. Ondan sonrasında burada Pools kısmına geliyoruz ve burada herhangi bir paritede işlem yapabilirsiniz. Ben örnek olması açısından U S D T O P paritesinde işlem yapacağım. Mesela deposit diyelim. Buradan e, örnek vermek gerekirse yirmi U S D T diyelim ve e, deposit diyelim. Aynı şekilde Keplr'den onay aldıktan sonrasında bu kısımda tamamlanmış olacak. E, aşağı indiğimizde son yapacağımız bir şey var. Onun için de valida-, validators kısmına geliyoruz. Burada herhangi birini seçip işlem yapmamız yeterli olacaktır. Örnek olması açısından Node ikiyi seçiyorum ben. E, burada da istediğimiz bir Jol token'ı e, buraya kaydediyoruz. Mesela örnek olması açısından yine yüz e, Jol token gireyim ben. Delegate'e tıklıyoruz ve buradaki işlemimiz de Keplr'den onay verdikten sonrasında tamamlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Bundan sonrasında aslında testnet için başka bir şey yapmamıza gerek yok. Ee, bu kısım tamam, testnet'e katılımımız onaylandı. Zaten testnetle alakalı herhangi bir gelişme vesaire olduğunda e, ben size Telegram'dan duyurusunu da yapıyor olacağım. Aynı şekilde bir videoda çekiyor olacağım. Onun dışında bu testnetten yararlanabilmek için bir de Gale, e, Galxe e, de bir e, airdrop var. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da gene açıklamada ben size linkini bırakıyor olacağım. Gene aynı benzer aşamaları yaparak buradaki e, ödül havuzuna da katılabiliyor olacaksınız. Onun dışında bu testnet genel olarak böyle diyebilirim. YouTube'da sizler için yararlı içerikler üretmeye çalışıyorum. Kripto paralara dair airdroplar, testnetler vesaire olduğunda buradan duyurmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bunun için e, kanala abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olduğunda yorumlardan bana sormayı unutmayın. Aynı şekilde testnetlerden, airdroplardan vesaire en hızlı şekilde haberdar olabilmek için Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.